Fethiye Beşiktaş Taraftarlar Derneği Başkanı Özkan Torunoğulları beraberinde yönetim kurulu üyeleriyle birlikte AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turgay Öztürk'ü ziyaret etti. Nezaket ziyaretinde AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turgay Öztürk'ün Fenerbahçeli olduğu öğrenilirken Beşiktaş'ın başlattığı Bırakmam Seni kampanyasına S M S'le destek verebileceğini söyleyen Torunoğulları Öztürk'e görevinde başarılar diledi.
Başkanımız Fethiye İlçe Başkanlığı'na seçildi. Kendisine hayırlı olsun ziyaretinde geldik. Fethiye Beşiktaş Taraftarlar Derneği Yönetim Kurulu olarak hayırlı olsun dileklerinde bulunup yeni görevinde kendisine başarılar dileriz. Beşiktaş Kulübümüz, Başkanımız Ahmet Nur Çebi önderliğinde ekonomik anlamda zor zamanlardan geçiyor kulübümüz. Bu anlamda Bırakmam Seni adı altında bir kampanya başlatıldı ve bu kampanya çok yeni, birkaç günlük. Biz de Fethiye'de Fethiye Beşiktaş Taraftarlar Derneği olarak e, bireysel katılımda da bulunuyoruz ama biz e, bütün Fethiye'de yaşayan Beşiktaşları bir araya getirip kulübümüze ciddi anlamda bir e, maddi destek e, sağlamayı düşünüyoruz.
Ziyarete teşekkür eden ve Fenerbahçe taraftarı olduğunu belirten AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turgay Öztürk, hem spor hem de Beşiktaş camiamızla ilişkilerimizi iyi yönde geliştirmeye çalışıyoruz ifadelerini kullandı.
Tabii çocukluğumuzdan itibaren biz Fenerbahçeli olduk ama şimdi çok e, radikal ya da sert taraftarlığım yok. E, bütün takımlarımızı seviyoruz. Futbol ve diğer e, sektörleri de aynı şekilde. Sadece futbol değil. E, son yıllarda Fethiye'de biraz basketbol iyi gitti. E, onları da izliyorum. Futbolda takip ediyorum ama öyle e, çok fazla e, taraftarlığım yok açık konuşmak gerekirse. Şimdi e, Beşiktaş, Fethiye Beşiktaşlar Derneği Başkanımız Sayın Özkan Torunoğulları ve yönetim kurulundaki arkadaşlarımız bize hayırlı olsun ziyaretine gelmişler. Hoş geldiniz diyorum kendilerine. Çok teşekkür ediyorum. Tabii her biri tanıdığımız değerli kardeşlerimiz, devamlı bildiğimiz arkadaşlarımız, iş adamları, esnaflarımız. E, burada onları görmekten mutlu olduk. İnşallah e, bütün sahalarda olduğu gibi gene spor camiamızda da, Beşiktaş camiamızda da iyi şekilde ilişkilerimizi geliştirmek istiyoruz. Tekrar onlara hoş geldiniz diyoruz. Ayaklarına sağlık.
Evet, bakıyoruz. Saatlerce değil bu.